Selamünaleyküm arkadaşlar.
Oto.
Yine çok kötü bir ağacın yanındayız. Ağacımız tamamen biz <coughs> lider boğması dediğimiz bu şekilde 5 tane dal vermiş. <coughs> Bir de lideri 6 dal. Ağacımız 6 santim olmuş ama burada hepsi de ikişer santim dallar. Bu ağaç tamamen ileride şemsiye şeklini alabilir ancak. Yani ne gobleye gider ne modifiye lidere gider. Biz zaten bu tür ağaçları istemiyoruz. Neden istemiyoruz arkadaşlar? Biz hasata geldiğimiz zaman hasatta ağacımızı gövdeden takacağız. Silkeledik mi her taraf silkelenecek. Şimdi bu dallar büyüdüğünü düşünün. Genişlediğini. Her dala ayrı silkeleme takacağız. Silkelemeci asıldı, dalı kırar. Asıldı, dalı kırar. Zaten ağaç gelişmez de farz edelim öyle olsa bile her dala ayrı silkeleme. Bu çok büyük zaman kaybıdır. Biz ne yapacağız? Bu yan dalları çıkartarak tamamıyla bunu modifiye lidere döndüreceğiz. Ha karşı çıkanlar olacak, olmaz diyenler olacak. Çok değil arkadaşlar. Herkes tecrübesi vardır. Tecrübesine göre bir şeyler yapar. Bakın. Bunları ben çıkarttığım anda ağacıma tek lider yapacağım. Şunu da yapabiliriz. Eğer liderimiz çok kötüyse olmayacaksa yan daldan birini lider bırakıp lideri ortadan da alabiliriz. Ama bizim burada liderimiz iyidir. Kendini toparlayacaktır. Seneye aynı şeyin üzerinde ben yine video çekeceğim. Bakın arkadaşlar. Şu anda bu lider 2 santim. Seneye ben bunu en az 4-5 santim bekliyorum. Bak göreceksiniz. Hep beraber yaşayacağız bu olayı. Çünkü biz defalarca yaşadık, biliyoruz. Şimdi budama başlayacağım. Bazı arkadaşlar diyor ki dal sayısına göre mi alayım parayı kestin? Evet, dal sayısına göre alıyoruz. Bakın. Bazı arkadaşlar diyor işte efendim ağacı bitirdin falan. Yok arkadaşlar, bir de şu var. Herekleri asla ve asla derdest edip sarmıyoruz bakın. Her taraf bere içinde. Bu direği burada gördüğü takdirde buradaki göz dal olarak çıkmaz. Neden çıkmaz? Çünkü burada gölgeleme var. Bu direği görünce burada gölgeleme olunca, güneş ışığı görmeyince dal var diye ağaç dal çıkartmıyor. Şimdi burada tepe vurumu yapacağız. Tepe vurumunda bir şeye dikkat etmek istiyorum. Arkadaşlar biz Yeni ağaçlarımızda 2.40'a kadar tepe vurumu yapıyoruz. Ama bu türlü eski ölmüş gözlerden, yani şu yaprak köklerinden çıkan gözlerden uyandırmak istiyorsak tepe vurumunu kısa yapalım. Eğer yüksek yaparsak da üstteki dalların altta dal çıkartamıyoruz. Bunda tepe vurumunu yani en fazla 2.10-2.20'lerden vuralım. 2 metrelerden vuralım ki şu aralardan dal çıksın. Yoksa yüksek vurduğumuz takdirde dal çıkmıyor buradan. Neden çıkmıyor? Yeni sürgündeki boyunlu gözlerimiz, düğme gözlerimiz harekete geçiyor. Ama şu bizim ölü gözler diye bekleyen gözler, yani yaprak köklerinden kalan her boğumda bir göz var burada ama bunlar harekete geçmiyor. Çünkü yukarıdaki gözler harekete geçince ağaç da suyu sürekli tepeye verince buradaki gözler harekete geçmiyor. Onun içindir ki biz de ne yapıyoruz? Tepe vurumunu kısa yapıyoruz. Kısa yapınca da bizim buradaki uyuyan gözleri uyandırmış oluyoruz. Yani tepe vurumunu buradan kısa yapmak zorundayız. Yapmazsak inanın arkadaşlar sadece yukarıdan dallar çıkar, aşağıdan dal çıkartamayız. Ertesi sene tekrar vurmak zorundayız. Bunun için burada tepe vurumunu dediğim gibi kısa yapıyoruz. Böyle kısa yapıyoruz. Evet, bu ağaçta hiçbir şey kalmadı. Şimdi biz bunun gövdesini bu bölgeye kadar boya yapacağız. Tavan boyasına ben içine bir miktar, bir galonun içine bir çay bardağı gibi, yani 60 gram 70 gram bordo bulamacı koyup gövdeyi komple boyattırıyorum. Boyanınca hem güneş yanıklıklarından hem de şu açmış olduğum yaralardan kurtulmuş oluyoruz. Ağacımıza bakıyoruz. Şimdi gelin arkadaşlar, burada bak ikinci bir ağaca geçiyoruz. Bakın arkadaşlar, bu bahçe sözde budanmış. Burası bir fernor bahçesi. Her sene budamışlar bu bahçeyi. Neye göre çalıştılar, nasıl bir fikir düşündüler bilmiyorum. Bu benim kendi köyümde. Hoş, ben de kendi köyümde fernor bahçesi olduğunu da bilmiyordum. Bu öğrendik böylesiyle. Şimdi bu ağacı budamışlar ama nasıl bir çalışma yaparsın ki burada? Bakın arkadaşlar. Bu yan dal kalmış. Burada bir dal bırakmışlar, kurumuş. Buradan tekrar yan dal üst üste. Bu dallar ileride 2 santim kalmayacak ki. Bu dallar ileride kalınlayınca bu buna sürtecek, bu buna sürecek. Gövdede acayip siyah bir ağlama olacak. Her sürtünme bir yara demek. Her sürtünme orada bir aşınma demek. Biz ağacımızı büyütüp 10-12'li yaşlara gelince diyeceğiz ki meyve alacağız. Ama maalesef ağacımız oralardan yara aldığı için ağacımızı kaybedeceğiz. Sen 10 sene ağaca bak, büyüt, ondan sonra yarat. Şimdi bizim kestiğimize kızıyorsunuz. O zaman kesim motorlarıyla keseceksin. Çok büyük dalları keseceksin. Burada ben mesela az önce bahsettiğim lider bu olabilir mi? Bence neden olmaz? Benim şöyle tutalım.
Doğu, batı, güney, kuzey. Rüzgara hakim bölgem neresi? Kuzey. Ben bu dalı alırsam benim dal iyice yatar. Ama ben ne yapacağım? Buradaki dalı alacağım. Rüzgara karşı ağacı mukavemetlendirmiş olacağım. Şuradan şunu alacağım. Yanlış gelebilir ama ben kuzeydeki dalı dirençli olsun diye dışarı bırakacağım. Şu şekilde. Tam tersini yapacağım yani düşündüğümüzün. Ben kuzeydeki aslında şu dalı almak istiyordum ama maalesef bu da işte şeye vurduğu için, hereye vurduğu için o da darbeli. Ben şurada tekrar şuradan bir dönüş yaparak bu dalı alacağım. Burada ne yapıyoruz? Ağacımız çıktı, gitti. Ben şu gözden tepe vurumu yaparsam ağaç tekrar dışa doğru gidecektir. Ne yapacağım? İçe bakan gözden dengemi sağlamak için güneye bakan da değil, İçe bakan, doğuya doğru bakan bir gözden şurada onu alacağım ki ağacım tekrar dengeye gelsin, teraziye gelsin. Şu şekilde arkadaşlar. Şurada bir gözüm var. Siz görmüyorsunuz. Yani kuzeydoğuya bakan bir gözden aldım. Bu da <clears throat> rüzgara hakim olduğu için orada gözü kıramaz rüzgar. Ağacı bu şekilde bıraktım. Gözümüze çok kötü görünebilir. Hiç problem değil. Şu ağaç 2 yıl sonra kendini toparlamış mükemmel şekilde bir şekle girmiş ağaç olarak görürsünüz. Yeni dallarıma, benim boyum 1.70. Şuradaki dallar var. Bak şuradaki yeni gözlerim var. Buralardan yeni dallarımı alacağım. Allah izin verirse önümüzdeki yıl. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Devam etsek de aynı şeyler burada. Baktığınız gibi bakın. Burada da aynı. Gelin. Bu şekilde bakın ağaç ne hale gelmiş. Bunu ne yapmışlar? Hereye bağlamışlar, derdest etmişler. Artık taş mı var, ne vardı belli değil. Yarım kaldı. Devam etmek istiyorum. Şöyle şu tarafa geç Ahmet abi bak. Şuradan yandan göster. Bakın arkadaşlar. Ağacı görüyor musunuz? Boyunlu göz ve düğme gözü ikisi patlamış. Aynı yerde. Hem boyunlu göz hem düğme göz. Bir de alttan olacak nokta göz patlasaydı 3 tane üst üste olacaktı. Şimdi bu ağaç böyle tabii ki bu şekilde hiçbir yere varamayız. Ne yapacağız bunu? Biz keseceğiz bunu. Maalesef arkadaşlar takip edin. Kim takip ettiyse böyle bir şekilde kalmış.
Şimdi buradaki sorun bu dalı zarar vermeden kesebilmek. Onu da şu şekilde şöyle makasımızı tırnağını koyarak gördüğünüz gibi onu da kestik. Ve şunu söylemek istiyorum arkadaşlar. Biz bunu yine mantıksız gelecek ama buradan kesmek istiyorum. Zayıf gelecek. Aslında ben bunu şu bölgeden kesmek istiyorum. Ama o kadar çok hasar oldu ki üst üste üst üste. İşte bizler de kararsız kalabiliyoruz bazen. Şimdi ben bunu tekrar buradan kesersem burada ikinci bir kat daha darbe açacağım ağaca. Buradan kesersem de bu dalları dayamayacak arkadaşlar. Bu dalları dayamayacak. Dayayamayacak yani. Ne yapmamız lazım? Önümüzde iki şık var. 1, 2. Yara alacak. Gelin şu ağacı şuradan keselim. Şu aradaki darbeyle şu darbeyi kaldırmış olalım. Şurada bir gözüm var benim. Kuzeye bakan yerden. Buradan kesersem ağacın yaşını hesaplayan dahi burada yanılabilecek. Diyecek ki bu ağaç daha düşük. Çünkü biz her kesilen yerden ağacın yaşını hesaplayabiliyoruz ama ben ne yapıyorum? Geri dönüp şu bölgeyi kaldırıp buradan kesmeyip de buradan kesersem sanki bu ağaç yani bir yaş daha gençleşmiş olacak. Ama ben bunu buradan kesersem dediğim gibi şöyle bunu buradan taşlandırayım dersem arkadaşlar bu 1,5 santim gövde. Bakın bu nasıl dal dayasın ki? Bu kendini dayamıyor. Bu ağacın altı da 4 veya 5 yaşında. Yani o kadar şey ki ben kim kızarsa kızsın yapacağım iş şu. Ben bunu buradan kesiyorum. Şimdi olay şu arkadaşlar. Eğer ben bunu buradan kesmeseydim, şu bölgeden kesseydim 1, 2. Burada büyük bir yaramız var. Burada ikinci bir yaramız olacak. Bu dal da zaten <clears throat> önümüzdeki gelişecekti. Ama şuradan çıkan dal, inan ki bundan daha güçlü bir dal gelecek. Şu gördüğümüz 35-38 milim arasındaki gövde geçecek. Aşağı 40 milime yakın buradan dal bekliyorum. Aşağı yukarı onu da bir 4-4,5 metre boy bekliyorum. Ha burada buna nasıl sahip çıkacağız? Bir şekilde sahip çıkacağız ama asla ve asla hereye bağlamayacağız. Gerekirse çift herek yapacağız. İkisinin arasında 8 ip yapıp ipi de. Çünkü çift herek yapmaz da ben bunu yaptığım gibi hereye bağlarsak benim şu yaptığım işlemin hiç zerre kadar bir faydası yok. Sil baştan yeniden başlamak zorundayız. Çünkü bu bize ileride çok zarar verecektir. Onun için hereyi çiftleştireceğiz. Bu hereyi buradan sökeceğiz. Gerekirse çift yapacağız.
Dediğim gibi ağaç ortada çıkacak. 8 yaparak ipi bir taraf burada dolayarak şöyle buradan aldık, buraya aldık, 8 yaptık, burada bağladık, orada bağladık. Çıkan benim filizime sahip çıkarsak filizin de yaprakla gövde arasında çıkan yaz ortasındaki boyunlu gözlerine bizim koltuk diye tabir ettiğimiz dalları alırsak, dallanmasına izin vermezsek sadece gövde yaptırmış olacağız ağaca. Ve önümüzdeki yılda düğme gözlerden mükemmel katlanma alacağız. Biz bunu ilk defa yapmıyoruz, yapıyoruz. Sizler de öğrenin istedim. Şimdi devam etmek istiyorum. İleriden karşımıza çıkacak. Ha, burada da çok öyle kayda değer bir ağacımız yok. Bunda hiç, hiç düşünmüyorum zaten. Yapacak olduğum işlem belli burada. Şunu yapıyorum. Şurada altta gözü gördüm. Hemen şuradan Bismillah deyip bu gitti. Bunu da düşünmüyorum bile hiç. Ama bu bahçeleri yazın mutlaka ve mutlaka takip gerekiyor. Burada ne var? Bu da öyle. Burada nasıl bir şeyse hiçbir şey kalmamış zaten. Kurumuş galiba. Bu kurumuş. Şuradan yeni bir filiz vermiş. Ona hafifçe dokunuyoruz. Şimdi bu tarafta geçen yıl Ağustos'ta yapmış olduğumuz gözlerimiz var. Heh, burada. Gel abi. Bakın arkadaşlar, burada Ağustos sonuna yaptığımız göz aşılarımız var. Bak çok da canlı şekilde duruyor. Şurada da biri patlamak üzere, iki tane yapmışız. Bunu şöyle üstten keseceğim ben. Neden bu kadar üstten kestim? Çıkan filizi buraya bağlayacağım ki kırılmasın. Yıl sonuna doğru buradan kesmek istiyorum. Çünkü bunu ben buraya bağlamazsam bu ayrılacaktır, düşecektir. Göz aşılarında mutlaka o bize sorun yaşatır. Burada bunda yok galiba. Bunda yok. Şurada var galiba. Bakın arkadaşlar. Patlamak üzere. Görüyor musunuz? Kabarmış. Göz patlamak üzere. Bu çok güzel bir şey. Durgun göz aşısı. Bize çok güzel zaman kazandıracaktır. Bakın bu taraftaki de patlamak üzere. İki tane yapmışız. Bunu aynı şuradan şöyle vuruyorum. Orada vardır. Sanırım.
Arkadaşlar, bu video uzuyor, uzadıkça da sıkıcı olabilir. Onun için bitiriyorum. Herkese saygılar sunuyorum. Umarım faydalı olabilmişimdir. Ben Ceviz Dede ARİF GÖKÇE. Bütün bildiklerimi sizlerle paylaşmaya çalışıyorum. Yanlışım olabilir. Doğruları paylaşalım, yanlışları paylaşalım hep beraber. Çocuklarımız için yarınlara güzel bir ülke bırakmaya çalışalım. Biz ceviz konusunda çok zayıfız ülke olarak. Allah'a şükür. Hep beraber ileri gitmeye çalışalım. Saygılar, sevgiler.
Bir dakika ustam, bir şey söylemek istiyorum. Bu arada kameraman Onur Gökçe değildir. Kameraman başkasıdır. Bazılarınız yorumlara yazıyor. Sesiniz geliyor falan filan, soluklama falan filan geliyor diyorsunuz. Soluklama benden kaynaklı değil. Abiden kaynaklı. Kusura bakmayın.